Savcım ben sana nasıl özür dileyeceğimi... Ne oluyor ya?
Üzerinde dinleme cihazı var.
Nasıl?
Bilmiyorum. Şu an dinleniyoruz. Yavaşça, sessizce, sakin çıkar. Sakin, sakin.
Ne demek saatten ya? Ne demek saatten saatimi takip etmişler? Bu nasıl olur?
Sadece takip etmemişler, dinlemişlerdi. Önce babanın yaşadığını öğrenmişler. Ondan sonra babanın yaşadığı yeri öğrenmişler.
Mümkün değil savcım, böyle bir olasılık yok. Saati kolumdan hiç çıkarmadım ben. Hiç çıkarmadım.
Senin saatin değil zaten o. Değiştirmişler. Taklit. Saatinin bir kopyası yani.
Ne diyorsun ya savcım?
Tabii.
Ha, olasılığı yok.
İyi düşün. Kimseyle temas ettin mi? Tanımadığın insanlarla.
Akgün saati. Anısı vardı lan bu saatin. Lan. Geçen iki kişi geldi mekana. Baran'a biz bunlarla harala gürele böyle darp ettik. Bunları kapının önüne attık. O arada benim saatim yere düştü.
Temas oldu mu?
Olmaz mı temas ya? Temas oldu savcım ya. Allah kahretsin, Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Tamam. Ya sakin ya. Tamam, ne olduysa olmuş.
Savcım sen bana bir müsaade.
Sen bilemezdin. Tamam.
Tamam sen bana bir müsaade et, ben içeriye gireyim. Şu geçen her şeyi bu saate güzel bir sıralayayım Allah aşkına.
Lan bir dur, bir dur, bir dur. Bir sakin ol.
Ne yapacağız peki? Kıralım gitsin bu saati. Şu an izliyorlar bizim. Nerede olduğumuzu biliyorlar. Bizi bulurlar.
Ya bir dur! Kıramayız saati. Kıramayız. Kırmayacağız. Saati bizim bulduğumuzu henüz bilmiyorlar. Dinlemeye devam edecekler. Ama bizim istediğimiz şeyleri duyacaklar. Tamam.
Tezgah kuracaksın. Saatle.
Ne yapalım? Elimize koz verdiler. Öyle mi başkomiserim?
Savcım senin Allah'ına kurban be. Sen var ya bak. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum sana.
<clears throat> O diğer mevzuyu da konuşacağız. Onu unuttum sanma. Her an aklımda o diğer meseleyi konuşacağız. Hem de çok ağır konuşacağız. Dua et. Bu olay kurtardı seni. Saatine dua etsen saatin kurtardı seni. Konuşulacak onlar yani. Ben de bir sakinleyeyim de önce. Bir sakinleyeyim.
Nasıl buldular savcı babamın yerini? Nasıl buldular?
Seni takip ettiler büyük ihtimalle.
Ozan babamın yaşadığını da biliyorlar.
Her şeyi biliyorlar ya da tahmin ediyorlar ya da şansları yaver gitti. Bilmiyoruz şu anda.
Uçurumun kenarından döndük. Öldürüyorlardı az kalsın babamı.
Bir şey yapamadılar ama değil mi? Yapamayacaklar da.
Sen nasıl bu kadar rahatsın ya? Bildiğin bir şey mi var senin?
Bildiğim bir şey var.
Ne? Bana da söyle ya. Benim bilmeye hakkım var ya. Ya babamın hayatı namlunun ucundaydı. Benim hayatım namlunun ucundaydı diyorum ya. Söyle, benim de bilmeye hakkım var. Söyle ya.
Anlamamışlar dinlediğimizi.
Sen bu bildiklerinle yetin şu anda. Elimde benim çok önemli bir koz var. Sadece bu kadarını bil yeter.
Ama ne? Yani bir koz var tamam ama ne? Ben bilmiyorum bunu. Biri mi bu?
Ben senin babanın korunaklı evine nasıl girdim sanıyorsun? İçeriden bilgi aldım.
Kim?
Avukat. Bu avukat korkuyor. Çift taraflı oynuyor. Halil Sadi'yi de bize verecek. Anlatabiliyor muyum? Ama bak bu söylediğim şey çok gizli. İkimizin arasında kalacak. Buradan asla çıkmaması lazım. Tamam mı? Bak bu çok önemli.
Ne yapacağız şimdi? Yapacak bir şey yok. Bu kayıt direkt Halil Sadi Bey'e ulaşmalı.
Çok büyük adamsın. Sence yediler mi savcım bunu?
Yukarı çık, eşyalarını topla. Gidiyorsun. Bana verdiğin sözü tutmadın.
Savcım bir kendimi ifade etmeme bir izin ver.
Başlatma lan ifadene. Sen ne dediğinin farkında mısın? Evlenmekmiş. Sen ne? Hayırdır? Nasıl evlenmek bu ya? Senin hayatın mı var ki benim kızımın hayatına da talip olacaksın? Ciddi ciddi benim sana kızımı vereceğim falan mı düşündün? İşçi diyebilince ne olacak? Ben yelkenleri suya indireceğim. Verdim gitti. Öyle mi olacak? Yok ya. Oğlum siz başka insanlarsınız. Tamam. Babanı falan da sokmuşsun işin içine. Dangalak herif.
Tamam. Eyvallah.
Tamam git topla eşyalarını. Yağmurla yüzleşeceksin, bitti bu iş diyeceksin.
Savcım. Alevlendirmeye gerek yok. Ben sessiz sedasız gideyim. Yağmur da hiçbir şey...
Tamam lan uzatma. Yürü, topla eşyalarını bas git. Hadi.
Al eşyalarını yürü gidiyorsun. Kendimi yırtıyorum bir de ya adam olacak diye. Salak herif.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.